Çıkmaz çıkmaz.
Aşkım bir olabilir de bir bak istersen. Aşkım felaket felaket. Yavaş. Hayatım şuradan buraya girmek ister misin? Yavaş. Sola kır, sol tarafa, karavanın arkası sola kır. Evet, sola kır. Sola kır karavanın arkasına. Evet. Güzel. Güzel. Git öyle, git git git. Evet.
Sağlı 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 sağlı. Evet. Tamam. Toparla, topla topla. Dur dur. Koca bir. Tamam, attım attım kar. Evet. Karla yoğun mücadele devam ediyor. Arkayı sola ver. Sol. Arka sol. Arka. Gel. Yolda kaldık ve gidemedik. Beytullah Bey ile şimdi GoPro, ne o işte lambasıyla şimdi bu karavanı söküp çevirip geri takacağız. Mükemmel bir gündeyiz. Çok keyifli, çok eğlenceli. İnanır mısınız? Kamp yapmak gibisi yok. Değil mi Sayın Soy?
Evet.
Biz sizi sönük gördüm. Ne oldu?
Hedefe ulaşamadım, az kaldı.
Olsun, her zaman hedef hedef değildir. Hedefe gidilen yolda çekilen çile kutsaldır. <laughs> Evet.
Demişler.
Ne yapıyorsunuz?
Şimdi burası <laughs> dar olduğu için karavanı söküp
Evet.
elimizle çevirip sonra devam edeceğiz. Çamura bakar mısın?
Bakarım. <laughs> Azalmış hali.
Tamam mı canım?
Tamam.
Hadi canım.
Ne yapıyoruz şimdi, sen onu söyle.
Şimdi karavanı biraz geri iteceğiz.
Tamam.
Ondan sonra da olduğu yerde U.
Tamam.
Haydi. Dikkat et.
Tamam.
Ama ha şey. Teker bir şey yok.
Çevir.
Bence tamam.
Tamam, çevir.
Hadi. 3, 2, 1 hop. Hiç durmayacağız.
Aman.
Durursak karavan batar ve dönmez.
Yavaş.
Hadi hadi.
Yavaş.
Ah. Ah.
Öne getirelim.
Ama gelirse geri döndüremeyiz.
Hayır, biraz getirelim.
Sen arkadan it. Ben de bir taraftan tatlı tatlı çevirmeye çalışacağım.
Aşkım önce arka.
3, 2, 1 haydi. Haydi. Ah. Kısmen bir şeyler oldu.
He?
Şimdi gel buraya canım.
Bence buradan çekelim ikimiz de.
Ya oradan olur mu? Buradan gel. Şimdi yandan iteceksin.
Ne yapıyor?
3, 2, 1 hop. Olay bu kadar basit. Tamam.
Ah.
Evet.
Az daha gel. Dur. Tamam. Gel. Sağa gel.